Arkadaşlar, Ali xxd'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Arkadaşlar, ben önceden çekmiştim videoyu. Ama bir hata oldu. Video kendisini durdurdu. Ondan kaldığım yerden devam edeceğim. Arkadaşım bana parkur hazırlamış. Onu yapıyordum en son. Bana ilk bir dakika şuna çıkayım. Kazma yap demişti. Onu yaptım. Bir dakika, akşam oluyor. Biraz yatalım. Kazma yap demişti. Kazma yaptım. Parkura geçmiştim. Parkurun yarısında kalmıştım. Ondan video durunca fail oldu. Ben de yenisini çekmek zorunda kaldım. Ondan yani dur buradan. Arkadaşlar yarım kalmıştı, ondan koşarak gideceğim. Oh, geçtim. Oh, şükür. Oo. Tabela ne yazıyormuş? Dikkat. O dikkatleri göze alıyorum. Şurayı hızlıca geçeceğim. Burası kolay zaten. Oo. İleride bir tabela daha var. Bir dakika. Şuradan git. Ne yazıyor? Vagonu bul. Ama vagon dışarıda. Buldum. Sayalım şunu. Ya ben seni var ya. Git. Geliyor ya. Right. Elimizi kazmayı alalım. Vay. Bayağı güzel. Manzarada. Nereye gidiyor? Geri geri gidiyor. Ya çıldırdı. Yuh. Bu ne? Güzel. Ya bu ne ya? Yürü git. Yokuştan çıkamıyor arkadaşlar. Biraz yanlış yapmış parkuru. Ondan ben buradan devam ettireceğim. İşte şuradan. Yavaşladı. Hadi hadi. Şurada hızlanacağız kesin. Hadi. Hop, ne oluyor? Canım gitti. Yanlış ayarlamış. Buraya düşecektik herhalde.
Bir dakika, zaten şurada bitiyor. Aynen. Bir falan var. Ne demiş? Demir kaz ve gizli chest'e koy. Olmadı işte. Biz ne yapacağız? Neyle kazacağız? Buna kazarız ama gelmez ki. Biraz taş kazalım. Tahtamız yok ya. Hep orada kaldı. 6 tane yaptım. Arkadaşlar dışarıdan tahta alacağım. Buraya koymuş. Yani tahta kazmayla kazmaya çalışsak olmayacak. 3. Oha. <laughs> Ayağa benziyor. 4 tane yeter ya. Şey. Şimdi bir tane bundan yapalım. Bir tane balta yapalım. Evet, crafting table'da alalım. Lazım oluyor. Şimdiki olduğu gibi. O acıkmışız. Yemek niye vermediyse. Bir. Evet, tamam. Gizli chest demişti. İleride bir kapı var herhalde, oradan gideceğiz de. O ne biçim kapı ya? Su falan var. Aşağı düştü. Çok tuhaf bir kapı. Chest orada. Gidelim. Aa! Kır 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 kır, tuzakmış. Kır. Hay öleceğim. Öleceğim ya. Kır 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 kır. Kırsana.
Evet koydum, başka. Ya başka bir şey yok mu? Aşağı doğru inelim. Gidiyoruz. Tamam. Bakalım. O zombi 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 geldi. Herhalde arkadaşlar bu kadardı parkur. Başka bir şey olmadığına göre. Evet, bura çıkış yok. Bir de diğer kısma gidelim. Hemen dur. Buradan da çıkış yok. Evet arkadaşlar, herhalde parkur bu kadardı. Bir de şuraya bakalım da. Oo, örümcek var. Örümcek amca. <laughs> Of. Buradan da çıkış yok. Hemen çıkalım. Karanlık, siz görmüyor olabilirsiniz. Ben bile zor görüyorum şu an. Tamam, çıkışı var. Şu sudan çıkmayı hiç sevmiyorum ya. Ben şuradan gidelim. Allah Allah. Hemen gidelim. Çık. Çıkmıyor ki. Bakalım 7 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kısa bir parkurmuş. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Ya, çok fazla like beklemiyorum ama önceki videoya az like gelmiş. Bu videoya da biraz like atarsanız sevinirim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.